Ve merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çıkışlar, evet. Arkadaşlar bugün skin yarışmasıyla birlikteyiz çünkü o videoya en az 4 like gelmiş. Evet arkadaşlar, ben de bunun devamını çekeyim dedim arkadaşlar. Ama bayram özel yapmıştım ve bu sefer de Nita ayısı vs Albay Raf arkadaşlar. Hemen baştan başlatıyoruz. Ve bakalım kaç dakika? 3 dakikaymış arkadaşlar. Şunu bir silelim. Heh. Edgar var arkadaşlar. İşte bu. Selam verdi. Bunlar da hiç selam vermiyor. Ha arkadaşlar. Korsan. Korsan mı? Umarım arkadaşlar Brawl Stars oyunu da böyle bir kostüm gelir, cidden çok süper olur. Hazine sandığı var. Hemen alman lazım Albay Ruffs. Aha. Bir daha tekneyi çarptı. Bakalım ne var. Aha. Eski nice silahları. Oley, bir sürü köpek var. Arkadaşlar bu köpekler kendini çok sever ya. İşte Albay Ruffs da o kadar seviyor. Bakalım Nita'da ne var? Oo, aslan kıyafeti var. Arkadaşlar bu arada ben gribim. Arkadaşlar bu arada ben gribim. Cidden hiç oyun bulamıyorum. 4 ya da 2 gündür arkadaşlar. Öyle kanalıma video atamıyordum arkadaşlar. Cidden grip oldum arkadaşlar. Her gün hapşırıyorum. Bayağı bir hapşırıyorum. Arkadaşlar gripin ilk günden sabahtan akşama kadar hapşırdım arkadaşlar. O da okulda oldu. Cidden okulda oldu arkadaşlar. Bakalım Aycan geldi arkadaşlar. Aha bir vur bakalım. Işınlandı. Işınlandı bu. Aa. O bu robot mu ne? Bu robot mu ya? Ben de ışınlandı sandım. O ajan olmuş. Ajan robot. Ya da kuçu robot. Evet, kuçu robot çok yakıştı. <laughs> Oo. Aa, kedi var. Aa, kedi var ya. Bakalım ne var? Ne hadi.
Bakalım zıpladı. O kafasını kopardı arkadaşlar. Robotun kafasını kopardı. Üstüne oturarak onu alt etti. Edgar ve Sandy ve aha bakalım 10 verdi arkadaşlar. Aha arkadaşlar hani filmdeki var ya, Buz Kralı. Buz Kralı, evet Jack. Arkadaşlar onun adı Jack'ti. Buz Kralı ne oldu he? Arkadaşlar peki ya Finn nerede? Arkadaşlar peki ya Finn nerede? Ben çok merak ediyorum. Ya Finn nerede ya? Baksaydı yok, Finn nerede? Aha yine Buz Kralı ve Şeker Prensesi ve Finn geldi. Finn geldi. Aha aşık mı oluyor? Cidden. Aha Buz Kralı aşık oldu arkadaşlar. Ha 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 ha, çok komik. Piper ve Amber.
Ready for another?
Kostümümüz. Evet arkadaşlar. Ama daha bir dakika. Evet arkadaşlar bunu yapabiliriz. Şimdi bu cidden çok güzel. Oo Amber. İki tane efsanevi var burada arkadaşlar. Aha tamam.
Be countermanded.
Ne var ya? Alt tarafı bir tane Leon. Arkadaşlar Leon da tüm robotların böyle içinden geçer. Oo. Arkadaşlar burada cidden onu nasıl kırdı ben çok merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Oo. 9, 10 ve 8. Yeah dedi. Aa, Wonder Woman geldi arkadaşlar. Wonder Woman. Ne yaşayacak Wonder Woman? Aha.
So much heat.
Ho, lap lap dedi. Ve kafasını kopardı arkadaşlar. Kafasını kopardı. 10, 9, 6, 6. Bakalım bu ne olacak? Aha. Arkadaşlar. Among Us oldu arkadaşlar. Among Us'u tanımayan yoktur. Aha. Aha 9, 9, 6 verdi arkadaşlarım.
Ouch!
Ve bakalım ne geldi çok. Arkadaşlar bu arada bunun ismi neydi? Hiç bilmiyorum. Siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Cidden siz yorumlara yazarsınız. Aha kafasını kopardı ve gövdesini kopardı arkadaşlar.
Too pretty for pain.
Bakalım 8, 9, 8. Bakalım Leon'a ne çıkacak? Aha. Zombi. <coughs> Arkadaşlar öksürmekten de karnım acıyor. Cidden çok acıyor. Bakalım ne olacak? Zombi. Aha kaçtı arkadaşlar. Aha.
Ow!
Şimdi 5 verdi. 10, 9 verdi arkadaşlar. Aa. Bu neydi arkadaşlar?
Now.
Bu neydi ya? Bilen var mı arkadaşlar? Ben pek şeyleri bilmiyorum ya. O ejderha mı?
I flame to please.
Aha ejderhaya bak. O ateş etti. Bir kere arkadaşlar robotlar ateşe çok dayanıklıdır. Oo! Oha yuh!
Watch this.
Bu nasıldır ya? Arkadaşlar.
See ya. Flame to please. Yes, yes, yes.
Aha arkadaşlar aşık oldu.
<laughs> Wow, so much heat.
Evet arkadaşlar bir tane daha animasyonumuz var arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar başka neyimiz var bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım bugün tam da yeniden işte bu arkadaşlar, bu çok iyi. Ondan sonra videomuzu bitiririz arkadaşlar. Bir tabi bakalım. Oh. Hadi. Oo, Shelly var arkadaşlar. Ve bir tane de bir boğa var. Boğa sen ne yapıyorsun? Bir kere boğalar. 4. Ayakla üstünde olur. Aha oy bir vurdu. Oy. Öldü mü la o? Aha tam da burnundan vur. Kakası. Kakası. Aha arkadaşlar. Like attı. Bakın size like atın, tamam mı? Sahi arkadaşlar böyle skinlerin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu en az 4 like atarsınız. O videoya da 4 like atmışsınız. Bakalım Skin. Arkadaşlar cidden Skin çok tatlı ya.
Don't mess with my crew.
O her türlü şey yakışıyor. Aha petrol mu oldu?
I always get my mark.
Hoca al bakalım. Arkadaşlar bu arada benim boğazlarım ağrıyor. Gripten. Hoca. Aa ben aha.
Aha. Ezik. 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 Ah.
Whoa, whoa, whoa! Wow, you're so awesome. Give me a
İzleyicilerimizden Edgar, Sandy, Piper ve Amber var. Bir de Spike var. Bakalım böyle ne olacak arkadaşlar.
Ain't over.
Galiba Kaşif Leon.
Crime does.
Yeah. Oo. No. Kaçırdı arkadaşlar Leon'un. Böyle hiç yapmazdı. Ve 18-10 oldu arkadaşlar. He, ring şey ya. Evet. Ve bir tane de arkadaşlar bu ne? Albay Ruff geldi. Ateş ediyor arkadaşlar ona. Aha nereye girdi ya? He, galiba bu top. Arkadaşlar şimdi anladım. Çamur oldu. Çamur. Çamur oldu arkadaşlar. Bakalım ne var?
Turning up the heat.
Aa, korsan. Arkadaşlar korsan oldu. Korsan. Korsan oldu arkadaşlar.
Stop whining. This ain't over. That's why they call me
Evet arkadaşlar videoyu bitirim. Yok ya biraz daha izleyelim arkadaşlar.
the Golden Arm.
Ne geldi? O şey geldi arkadaşlar. Abisi geldi.
The Gold Arm Gang? Bullet storm!
Aha 3 kişilik birisi geldi. Arkadaşlarım.
Oh, did you burn yourself? Wow, you are so awesome. For the win. Sweet.
10, 10 ve 11 verdi arkadaşlar. 11 veriliyor muydu ya? Hiç bilmiyorum. Bakalım su kick. Oo, ateşli ateşli.
Try my latest concoction. Take this.
Ay, üstünden zıpladı arkadaşlar. Bir sürü şey. Ateş. Ateş attı arkadaşlar ve kül oldu.
You messed with the wrong mom.
Aslında ateş onu işlememesi gerek.
This time. I will end you. This is fine.
Aha, çok teşekkür ediyor ona. Amber de tabii ki de ateşi sevdiği için arkadaşlar. Chris Craft. Aa, zombi bel oldu arkadaşlar.
Aa, çok korktum. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Videoyu bırakıp kaçıyorum. Arkadaşlar, şaka yaptım.
What? Yes. Boom.
Çok beğendik galiba.
Yeah.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız video like atıp abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? O zaman birlikte devamını izleriz arkadaşlar. Video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.